Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Sıddık kardeşlerim ve hizmet-i imaniyede kuvvetli, metin, ciddi, sarsılmaz, fedakar arkadaşlarım ve seyahat-i berzahiye ve uhreviyede nurani yoldaşlarım. Sizin her bir dirhemi 100 dirhem şüheda kanı kadar kıymetdar siyah nuru akıtan mübarek kalemlerinizin, bu defaki kutsi hediyelerin her bir harfine mukabil, Cenab-ı Erhamür Rahimin sizlere bin rahmet eylesin. Amin. Bu gaflet ve sıkıntılı ve usançlı mevsimde ve dünya meşgaleleri içinde bu fedakârane gayretiniz ve sayiniz hakikaten bir inayet-i hassadır ve bir keramet-i nuriyedir. Cenab-ı Hak sizlerden ebeden razı olsun. Amin. Elmas kalemlerini bize yardım için 21 Abdurrahman ve Abdülmecitlerin bu kadar çabuk nüshaları yetişmeleri ve kabri pür nur olan Mehmet Zühdü'nün berzahta dahi kalemini bizim hesabımıza istimal etmesi hükmünde onun metrukatından nüshaları gönderilmesi bizi derinden derine sürurla şükre sevk etti. Eski talebeliğim zamanında mevsuk zatlardan, onlar da mühim imamlardan naklederek işittim ki, ciddi, müştak, halis talebe-i ulûm tahsildeyken vefat ettikleri zaman berzahta aynı tahsil misali ve bir medrese-i maneviyede bulunuyor gibi o aleme muvafık bir vaziyet ihsan ediliyor diye o zaman talebe-i ulûm içinde çok defa medar-ı bahis oluyordu. Şimdi bu vakitte talebe-i ulûmun en halisleri Risale-i Nur talebeleri olduğundan elbette merhum Mehmet Zühdü, Asım ve Lütfü gibi zatların vazifeleri devam ediyor. Defteri amallerine hasenat yazmak için manevi kalemleri inşallah işliyorlar. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür ediyoruz ki sizdeki fevkalade gayret ve çalışmak matbaaya ihtiyaç bırakmıyor. Bu defa gönderdiğiniz risaleler çok güzel, çok mükemmel, çok da lüzumlu. Fakat ben sehvetmiştim. 11. lem'a ile Telvihat-ı Tis'a'yı yazmadığımız halde yazmışım zannediyordum. Minhacü Sünne bizde var. 11 nükteden ibaret olan 11. lem'a Mirkat-ü Sünne ve Telvihat-ı Tis'a ile Ve ona zeyl olarak 4 hatveden ibaret Risale-i Kader'in zeyli iken 17. sözün zeyline giren parça dahi telvihata zeyl olarak yazılsa münasip olur. Allahu nurus semavati vel ard ayetinin tecellisine bakan bir seyahat-ı kalbiye-i hayaliyeye dair 2-3 sahifelik 29. mektubun ahir kısımlarındaki parça dahi içlerinde bulunsa güzel olur. Şimdi size musibet yüzünden bir inayet-i hassayı fazla dua etmenize vesile olmak için yazıyorum. Bugün 4 saat evvel ben yalnız Karadağ'ın hali ormanları içindeydim. Gayet titiz bir ata binmiştim. Ben binerken birden dizgin kayışı koptu. O da fena ürktü, mareke takıldı. Beni öyle fena bir tarzda çiftelerle yere düşürdü. Ben o halde sol elim ve sol ayağım kırılmış gibi ihtimal verdiğim gibi vaziyet de öyle gösteriyordu. At da başkasının malı. O hali orman içine daldı. Etrafta hiç kimse yok ki imdada yetişsin. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür ediyorum. El ayağım kırılmamış, çok ziyade incinmiş iken yine şemsiye ile yürüyebildim. O titiz at da ormana dalıp yolsuz bir istikamete benim yürüyüşümle yürüyerek 15 dakikalık bir mesafeye bir saatte yetiştik. At su içmekteyken Nuriye isminde bir kadın geldi. Elinde ekmek, bir parça ekmeği ata verip tutuldu. Ben de Cenab-ı Hakk'a şükür o vakit binebildim, odaya geldim. Birden öyle bir tufanlı yağmur oldu, hücremin önünde bir sel olarak gördük. Eğer o su o Nuriye'ye rast gelmeseydi, o hali yerde, o yağmur altında, at da başkasının malı kaybolmak gibi çok musibetlerden Cenab-ı Hak muhafaza eyledi. Bu küçük musibette 9 cihette nimet olduğunu tasdik ettik. Ve bu nevi hıfz ve himayet sizlerin samimi dualarınızın bir neticesi olduğu kanaatindeyiz. Ve bu 9 cihetle medar-ı şükran hadise, dün aldığımız hediye-i nuriyenin çok faydalı olduğuna işarettir. Çünkü darb-ı meselde meşhurdur ki, bir şeyde zahmet ve meşakkat alameti makbuliyettir. Umum kardeşlerimize birer birer selam ve dua ve dualarını istiyoruz.
Aziz, sıddık, mübarek kardeşlerim, bu mübarek eyyam ve leyali-i şerifede mübarek dualarınıza daha ziyade ihtiyacımı göstermek için bundan evvelki mektupta titiz atın yüzünden gelen musibet, gerçi ondan dokuzu nimete inkılap etti. Ondan birisi eskiden beri bende bulunan kulunç illetine ve romatizma hastalığına iltihak edip beni yatağa düşürdü. Fakat merak etmeyiniz, ben kalkıyorum, geziyorum. Katiyen bugün gönderdiğiniz risaleleri tasih ederken kanaatim geldi ki o musibetin baki kalan ondan birisi 10 derece bir nimet hükmünde oldu. Ve 10 adetten ziyade faydalarından bir faydası şudur ki, ben tashihatta gerçi usanmıyordum. Fakat her tasihte yine ders alıp istifade etmek bir adetimdi. Bazı çok zevk alıyordum. Bu mevsimde dağlarda, bağlardaki güzel sanat-ı ilahiyeyi temaşa zevki, o tashihteki zevkime galebe ediyordu. Bu yeni musibetteki mütemadiyen kendini ihsas eden hastalık, kemali zevk ve şevkle Hazreti Eyüp aleyhisselamın lemasıyla hastalık lemasını her nüshada yeniden görüyorum gibi okuyup tasih ediyorum. Katiyen şüphem kalmadı ki o zahmetli hastalık, o lezzetli, rahmetli vazife-i nuriye için verilmiş. Gerçi harekatımda namaz ve abdestte sıkıntı veriyor. Fakat hastalıkla ubudiyet muzaaf sevabı olduğu gibi bu tashihat-ı nuriyedeki zevk o sıkıntıları hiçe indirdi. Elhamdülillahi ala kulli hal, sivel küfri ve dalal. Saniyen, sizin nüshalarınızda bazen bir yanlış, birkaç nüshada aynen bulunur. Demek mana iyi anlaşılmamış, öyle kalmış. Mesela iktisadın ahirlerinde, Hüsrev'in haşiyesinde 5. satırında, ulema ise masraflarından mallarının kıymetini bilmedikleri cümlesi yanlıştır. Sahihi ise, ulema ise marifetlerinden mallarının kıymetini bilmedikleri için. Hem bu satırın arkasındaki arkasında kelimesi yanlış, sahihi arasındadır.
Aziz, sıddık, mübarek, fedakar kardeşlerim, dün 6 ehemmiyetli mektuplarınızı aldım. Her mektubunuza uzun bir mektup yazmak cidden arzu ederdim. Hem de hakkınızdır. Fakat bu hurufatı yazan Feyzi şahittir ki, 6 gecedir, 6 saat yatamadım. Yalnız bu 6. gece 1,5 saat kadar yatabildim. Onun için bu ehemmiyetli mektuplara kısacık birer cümle ile iktifa ediyorum. Evvela, Risale-i Nur Santrali ve Hulusi, Hakkı, Süleyman'ı temsil eden Sabri kardeşim. Öşür şer'i zekattır. Zekat ise müstehaklaradır. Saniyen, Gül fabrikası gülistanlarını ve merhum bedevi bülbüllerini konuşturan Hüsrev kardeş. Risale-i Nur, Isparta'yı afat-ı semaviye ve arziyeden muhafazasına sebep olduğunu çok hadisatla beraber bu yeni zelzele hadisesi ve Muarız Hoca'nın dolularla başının tokatlanması yeni bir hücceti oluyor. Ve mucizat-ı Kur'aniye lahikasını sizin isabetli fikrinize havale ediyoruz. Hem siz yazdığınız miktarı gönderiniz. Biz burada tekmil eder, size de sonra haber veririz. Salisen, Nur fabrikasının sahibi Hafız Ali kardeş, senin Risale-i Nur'a karşı harika ihlas ve irtibat ve itikadın, İnşallah o nurları o havalide daima parlattıracak. Senin o büyük zelzelenin gürültüsünü işitmemen ve zelzeleyi hissetmemen, tokadını yiyen hoca gibi Risale-i Nur'un bir nevi kerametidir. Demek değil şakirtlere zarar vermek, belki inayetkârane vücudunu da bazı haslara bildirmiyor, korkutmuyor. Rabian, bizi ve Kastamonu şakirtlerini kıyamete kadar minnettar eden ve müstesna kalemiyle Risale-i Nur'un hemen umumunu bu havaliye yetiştiren ve evlat ve peder ve valideleri ve refikasıyla Risale-i Nur'a hizmet eden kahraman Tahiri kardeşim. Cenab-ı Hak hanenizdeki hemşireme hem bana şifa ihsan eylesin. Hastalığıma ait bir parça size geliyor. Peder ve validenize de benim tarafımdan deyiniz ki, Tahiri gibi kahraman bir şakirdi Risale-i Nur'a yetiştiren ve o vasıta ile defteri amallerine daima hasenat yazdıran bir şakirdi bize kardeş veren o mübarek zatlar, İnşallah bu saadeti daima idame ettirecekler. Dünyanın cam parçalarını o elmaslara tercih etmeyecekler. Onlar hususi dualarımızda dahildirler. Hamisen, mücahitlerin üstadı ve efelerin hakiki bir nasihi ve Risale-i Nur'un halis, muhlis bir şakirdi olan Hasan Atıf kardeşim, senin uzun ve tesirli ve ehemmiyetli mektubun içindeki edibane gayet ince hissiyatın ve sana mahsus latif tabiratın hoşuma gitti. Kardeşim, müptedilerin ve hotfuruşların ve mülhitlerin ilişmelerinden teessüratın beni senin hesabına müteessir etti. Evvelce size yazdığım mektup inşallah o teessüratı izale eder. Risale-i Nur'un mesleği ise vazifesini yapar, Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmaz. Vazifesi tebliğdir. Kabul ettirmek Cenab-ı Hakk'ın vazifesidir. Hem kemiyete ehemmiyet verilmez. Sen o havalide bir tek atıfı bulsan, yüzü bulmuş gibidir. Merak etme. Hem mümkün olduğu kadar hariçten gelen küçük ilişmelere ehemmiyet verme. Fakat ihtiyat eyle. Bu atalet mevsimi ve gaflet zamanı ve derdi maişet iptilası zamanında cüz'i bir iştigal de ehemmiyetlidir. Tevakkuf değil, muvaffakiyetsiz mağlubiyet yok. Risale-i Nur'un her tarafta galibane fütuhatı var. Sadisen, eski dost ve kardeş ve Risale-i Nur'un o zamanda ciddi bir talebesi ve Isparta hayatımda bana hüsnü hizmetle samimi bir arkadaş ve himmeti uzun, eli kısa aziz kardeşim Mehmet Celal. Seni o zamandan beri unutmadım. Çok zaman Risale-i Nur dairesinde kalemiyle çalışanlar içinde isminle hissedar oluyordun. Senin yüksek istidadını ve uluvv himmetini Risale-i Nur'da istimal etmek arzuluyordum. Demek derdi maişet sizi bir derece kayıt altına aldı.
Başta mübarek baban, hanenizde bulunanlara bilmukabele selam ediyorum. Ve bilhassa Mehmet Seyrani Hayyat'a çok selam ile beraber, eğer benim oradayken tanıdığım ve Hüsrev sisteminde telakki ettiğim Mehmet Seyrani ise, onun bin selamına selamla mukabele edip, o Seyrani o zamandan beri Risale-i Nur'un bir cüz'üne bahsi girdiği ve silinmediği gibi hatırımda da silinmemiş. Çok defa bekliyordum ki Seyrani Hüsrev'in arkasında koşup çalışsın. Demek onu da derdi maişet bağlamış. Sabiyan, Risale-i Nur'un erkan-ı mühimmesinden Halil İbrahim'in 14 yaşındaki evladı manevisi, Risale-i Nur dairesindeki masum şakirtlerin dairesinde inşallah ehemmiyetli mevki alacak. Ve o küçük şahsiyette parlak, büyük bir şakirt ruhu görünüyor. Mektubunda çocukça konuşmamış. Gayet müdakkikane büyük bir alim gibi konuşması bizi çok sevindirdi. Maşallah, barekallah dedirdi. Saminen, evvelce haber aldığınız hastalığıma dair bir noksan parça dualarınıza ve geçen Ramazan gibi manen yardımlarınıza vesile olmak için o hastalık münasebetiyle yanımıza gelen bazı zatlara söylediğim ve noksan kalmış bir fıkrayı yazıyorum. Şöyle ki, halimi soranlara dedim ki, hem nazar hem ervah-ı gayrı tayyibe cihetinden başıma gelen bu musibet, rahmet-i ilahiye ile 10 adetten bire indi, 9'u nimet oldu. Baki kalan birisi de 9 menfaati oldu. Birinci menfaati, hastalıkta her saat ibadeti 9 saat ibadet hükmüne getirdi. İkinci faydası, 15 hasta risalesini tam zevk ile tasih etmek ve bu hastalık zamanında hastalara ve muhtaç olanlara çabuk yetiştirmeye sebep oldu. Üçüncü faydası, eski Said'i yeni Said'e kalbeden eski bir hastalık gibi, şimdi de Risale-i Nur'un parlak bir tarzda intişarı, yeni Said'i de dünya ile bir derece alakadar ettiği cihetle o halin zararından kurtulmaya sebep oldu. Dördüncüsü, bu mübarek aylarda pek çok iştiyak ve ihtiyaç ile fazla amali uhreviyede bulunmak arzusuyla beraber, Mevsim ve bazı esbab cihetiyle muvaffak olamayarak fazla müteessir idim. Bu hastalık tam bu aylara layık bir tarzda hastalıktan gelen ihlas ve kesret-i sevap cihetiyle azim bir menfaati oldu. Beni gündüzde dağ ve bağları gezmekten men ettiği gibi gece uyku ve gafletten kurtarıp kemali tazarru ve niyaz ile geceleri ihyaya sebep oldu. Beşincisi, geçenki Ramazan'daki hastalık gibi bu hastalık dahi fedakar kardeşlerimin şefkatlerini heyecana getirip benim hesabıma amali uhreviyelerinin bir nevi zekatını vermek, nakıs, kusurlu sermayemi birden ona belki yüze ve bine çıkarmaya sebep olmasıdır. Altıncı faydası, hastalara 25 devayı imani veren risalelerin ilaçlarını nefsimde tatbik ederek aynı hakikat olduğunu tasdik edip, asap ve sinirden gelen ziyade hassasiyetimden kıymetsiz, fani işleri, lüzumsuz ve endişeli meraktan ve faydasız ve zararlı alakadan bir derece kurtulmaya sebep olmasıdır. Umum kardeşler ve hemşirelerimize birer birer selam ve selametlerine dua ve dualarını rica eden kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Aziz Sıddık kardeşlerim, size hastalığın 9 faydasından baki kalan 3'ünü yazıyorum ki o hastalığın bir meyvesi sabık Arabi fıkradır. 7. faydası, Risale-i Nur'un ehemmiyetli bir şakirdinin ehemmiyetli bir hatasını tamir etmesidir. Şimdilik bu ehemmiyetli faydayı izah etmek münasip değil. 8. faydası, gayet incedir, izah edilmez, yalnız kısa bir işaret ederiz. Nasıl ki Hüsrev, yazdığı Kur'an'ı fotoğrafla tabını kabul etmeyerek, binler cazibedar Kur'anlar kendi hattı ile alem-i İslam'da intişarıyla kutbiyet derecesinde bir mertebe-i ulviyeyi ve yüksek bir şeref-i imtiyazı bırakıp, Risale-i Nur dairesindeki sırrı ihlası muhafaza ve hazz-ı nefisten teberri etmiştir. Aynen öyle de bu hastalık ruhumda öyle bir inkılap yaptı ki, Risale-i Nur'un parlak fütühatını müteşekkirane temaşa etmek, ve sevaptarane, mücahidane bir nevi kumandan hizmetinde bulunmaktan gelen uhrevi zevki ve şerefi ve dünyada uhrevi meyvesini gösteren hizmet-i imaniyenin şahsıma ait lezzeti ve imtiyazı o sırrı ihlas için bırakmak ve kardeşlerime havale etmek ve onların şeref ve zevkleriyle iktifa etmeye nefsi emmarem dahi muvaffakat ederek, dünyanın bu uhrevi ve güzel yüzünde gözünü kapamak ve eceli ve mevti ferahla karşılamaya tam kabul etmesidir. Dokuzuncu faydası, çoktan beri benim hususi bir virdim ve hiç kaleme alınmayan ve mesleğimizin dört esasından en büyük esası olan şükrün, en geniş ve en yüksek mertebesini ihata eden ve bende çok defa maddi ve manevi hastalıkların bir nevi şifası olan ve İsmi Azam ve Besmele ile 9 ayat-ı uzmayı içine alan ve 19 defa şükür ve hamdi azami bir tarzda ifade ile tahmidatın adetleriyle o eşyanın lisan-ı haliyle ettikleri hamdü senayı niyet ederek, o hadsiz hamdlerin yekûnunu kendi hamdleri içine alarak azametli ve geniş bir tahmidname ve teşekkürname bulunan ve sekinedeki Esma-i Sitte'nin muazzam yeni bir dersini izhar etmeye sebep olmasıdır. Umum kardeşlerimize birer birer selam ve dua ve beraatlerini tebrik ederiz.